Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 16 Nisan günlerden çarşamba ve anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi sevgili dostlar. Hemen şöyle bir piyasalara bakıyoruz. Bitcoin'de var olan bir düşen trend var. Buraya vurup düşüyor, buraya vurup düşüyor, buraya vuramadan düşüyor. Ve ardından vurup tekrar kırmızı yakıyor. Oysa diplerden hep yukarıya doğru güzel hareketler görmüş idik. Her dibe vurduğunda uçuyoruz kaçıyoruz diye seviniyorduk. En sonda sevgili dostlarım 7 Nisan'da dibimizi bulmuş, yukarıya doğru dönmüş. Acaba uçuyoruz, kaçıyor muyuz, gidiyor muyuz hayallerine dalmış idik. Ama şimdi ne yazık ki yeniden kırmızıyı yaktık. Tam net göremeyenler için şöyle 12 saatliği alalım. 12 saatlikte daha da net görülüyor. Üst direnci vuruyor, kıramıyor, fitiller atıyor ama kıramıyor. Ardından bir düşüş geliyor arkadaşlar. Peki stop olalım mı? Arkamıza bakmadan kaçalım mı? Piyasa çakılıyor mu sevgili dostlar? Bunun için ne demiştik? 4 saatliği baz almıştık. 4 saatlikte demiştik ki bu burayı kırdıktan sonra 200 günlük hareketli ortalama kırmızı çizgiyi kırdıktan sonra buraya vurabilir. Burada stop olmayacağız. Çünkü umudumuz var. Uçup kaçıp gidebilir. Ardından tekrardan buraya geldiğinde umudumuz var. Satmıyoruz. Umudumuz var, satmıyoruz. Ta ki bunun altında iki tane 4 saatlik kapanış gelince umutsuzluk başlıyor. Şu an baktığımızda da sevgili dostlar tıpkısının aynısını görüyoruz. Benzer hareketleri görüyoruz sevgili dostlarım. Burada stop olmuyoruz. 200 günlük hareketli ortalamanın 4 saatlikte üzerine atınca umudumuz var. Geri çekilse bile umudumuz var. Çünkü bunun üstündeyiz. Yukarıya çıkıp uçup kaçma ihtimalimiz var. Ve şimdi düştüğünde gene hala üzerindeyiz ve hala umudumuz var. Kaç burası? Kaçtan geçiyor? 83.460. 83.460'ın altında iki tane 4 saatlik kırmızı şuradakiler gibi görmeden stop olmamıza gerek yok. Peki piyasalarda ne oluyor? Niye biz burayı kıramıyoruz? Yani her şey olumlu, her şey güzelken, uçup kaçıp gitmemiz beklenirken niye burada takılıp düşüyoruz arkadaşlar? Detaylar, ayrıntılar da gizli. Öncelikli olarak şöyle bir bakalım dünden beri ne detaylar oluyor? <laughs> Neler yaşıyoruz? Biraz bunları böyle bir özetleyelim başlıklar halinde. Tabii ki de çayımızdan bir yudum aldıktan sonra.
Hala bir çay sponsoru da bulamadık bu arada. Evet, abidik gubidik coinlerden sponsorluk teklifleri geliyor. Hocam falanca coin'imiz var, bunun reklamını yapalım, kaç para gönderelim size, şu kadar bütçemiz var diyorlar. Bunları kabul etmiyoruz. Parayla pulla işimiz yok. Ama çay sponsorları, kahve sponsorları kabul ettiğimizi hatırlatalım. Neyse, ne konumuzun dışına çıkmayalım. Ne oldu? Dün nerede bıraktık piyasayı? Dün Trump yönetimi Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergilerinden elde ettiği gelirle Bitcoin alabileceklerine dair sinyaller geldi Trump'ın yönetiminden, yardımcılarından. Kimdi bu? Amerika Birleşik Devletleri'nin eski milli bir futbolcusu. Amerikan futbolcusu gerçi ama bizdeki Hakan Şükür'e benzetenler var. Hakan Şükür normal futbolcuydu. Bu Amerikan futbolcu arkadaşlar. Farkı o. Bu da Trump yönetiminde. Bitcoin alabiliriz dedi. Gelen gümrük vergilerinden dolayı. Pek yiyemedik, pek inanmadık ama olumlu bir sinyaldi arkadaşlar. Ardından Çin, Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret görüşmelerine ancak liderlerinin Pekin'e saygı göstermesi halinde gireceklerini söyledi. En son Trump ne yapmıştı arkadaşlar? Bürokratları aracılığıyla Çin'i aramış, demişti ki sizin başkanınız bizim başkanımızı arayıp randevu istesin, görüşelim diye. Çin başkanı da ne demişti buna cevaben? Ne münasebet. Ben 5000 yıllık tarihi olan Çin'in, Çin medeniyetinin, dünyaya yön veren Çin medeniyetinin başkanıyım. Ne münasebet, dünkü çocuk Amerika'dan izin alacağım da işte randevu talep edeceğim de bilmem ne. Çin burada biraz milliyetçi davranıyor, dik durmaya çalışıyor, kuyruğu dik tutuyor arkadaşlar. Sizin başkanınız Trump bizim başkanımıza saygı gösterecek. Gelecek, görüşmek isteyecek. Talep ondan gelecek. Siz bizim büyüklüğümüzü kabul edecek. Bizim Çin olduğumuzu kabul edecek. Öyle görüşeceğiz dedi arkadaşlar. Ama en azından görüşmeye kapalı olmadığını, açık olduklarını da belirtti. Sonra Trump tarafından başka hemen konu başka yerlere çekilerek diyor ki gümrük vergilerinden gelen para Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen gelir vergilerinin de yerini alabilecek kadar büyük olma ihtimali var dedi. Ne oldu? O zaman Amerikan vatandaşlarından gelir vergisi almaya da bilirize getirdi. Halk desteğini arkasına almaya çalışıyor burada. Bu vergiyi, gümrük vergilerini siz de kabul edin, siz de onaylayın. Bu iyi bir şeydir. Gelir vergilerinizin dahi yerini alabilir diyor. Çünkü Amerikan vatandaşı en çok vergilerden, gelir vergilerinden şikayetçi. Öyle ki adamlar gelir kazanmak, bir şey üretmemeye çalışıyorlar ki vergi ödememek için. Bu da olumlu bir şey. Sonra Avrupa Birliği müzakereleri başladı.
Avrupa Birliği ile Amerika bu vergi muhabbeti ne yapacaklar, ne edecekler diye ve görüşmelerin tıkandığı açıklandı. Avrupa Birliği müzakerelerin tıkanması nedeniyle Amerika'nın uyguladığı tarifelerin yürürlükte kalmasını beklediklerine dair, herhangi bir yumuşama olmayacağına dair böyle bir beklenti paylaştı arkadaşlar. Biz bu haber sonrası yavaş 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 çakılmaya, düşmeye başladık. Avrupa'dan gelen olumsuz haberler. Sonra ne oldu? Çin bir açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin son derece utanmaz gümrük vergisi savaşının yakında Amerika'nın aleyhine, Amerika'yı yok edeceğini ve bunun ters tepeceğine dair bir açıklama yaptı. Ama biz az önce Çin'le ufak ufak bir görüşmeler olacak mı acaba? Birbirlerine saygı göstererek derken utanmaz, ahlaksız bilmem ne gibi birbirlerine laf sokmaya başladılar. Ardından Honda, Japon Honda sevgili dostlar. Japon Honda'nın Amerika'da fabrikası, öyle büyük bir fabrikası yok. Daha çok Kanada'da arkadaşlar. Daha çok Meksika'da ama özellikle Kanada'da fabrikası var. Ve biz bu gümrük vergilerine yenilmeyeceğiz. Kanada'da işlerimize devam edeceğiz açıklaması yapmış idi Trump, yurt dışından gelecek ithal otomobillere vergi koyduğunda. Ve Honda'dan geri adım atıldı. Dedi ki üretimimizi Amerika'ya kaydırmayı planlıyoruz dedi. Amerika'daki üretimimizi arttırmayı planlıyoruz dedi. Japonya, Honda tarafı bir geri adım atmış oldu. Kanada'yı yalnız bırakmış oldu. Bu da bir ek bilgi olsun. Sonra aşağıya geliyoruz, devam ediyoruz. Ben burada başlıklar önümde madde madde sıraladım arkadaşlar dünden beri. Onlara da bakıyorum. Aa işte bakıyor da okuyor falan demeyin. Evet bakıyorum, okuyorum yani bir taraftan da. JP Morgan'ın CEO'sundan bir açıklama geldi canlar. JP Morgan'ın CEO'su Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret savaşını sona erdirmek için Çin ile işbirliği yap diye çağrıda bulundu Trump'a. Yani bizdeki yani TÜSİAD demeyelim de TÜSİAD'a yakın en büyük şirketlerden biri JP Morgan arkadaşlar. Bırak artık bu savaşı mavaşı. Çin'le aşık atmayı bırak. Artık bir an önce işbirliği yapın. Batıyoruz. İşler iyi gitmiyor diye bir açıklama yaptı. Hemen akabinde ve detayında Beyaz Saray'dan Başkan Trump bir açıklama yaptı ve Çin ile ticaret anlaşması için müzakerelere açık olduğunu söyledi. Yani JP Morgan'ın çağrısını dinledi Trump. Evet, görüşebiliriz dedi arkadaşlar. Bu görüşmeler olurken bu tarafta Çin, Amerika bilmem ne bu taraflar olurken dış dünyaya baktığımızda Amerika'nın bir nevi kolonisi, yavru Amerika olarak görülen Güney Kore.
Gene hani her ne kadar Vietnam Savaşı'nı Amerika kaybetmiş olsa da Vietnam'ın her tarafı artık yani o savaştan sonra ekonomik anlamda küçük Amerika oldu yani bir nevi Vietnam her tarafta Amerikan malları oldu. Bir nevi Amerika'nın sömürgesi gibi oldu savaşı kaybetmesine rağmen. Vietnam, Amerika savaşı kaybetmesine rağmen Vietnam üzerine bayağı bir hakimiyet kurdu. Bu küçük Amerikalar Vietnam ve Güney Kore'de biz dedi bir işbirliği yapalım dedi yani. Bu Amerika yoksa, bu Çin yoksa bizi oyacak. Bu büyükler birleşirken çimenli olarak bizler ezileceğiz dedi. Ve biz dedi Vietnam'la Güney Kore ticaret ilişkilerimizi güçlendirelim. Hani birbirimize mal satalım. Ben Amerika'ya satamadığım malları sana satsam alır mısın? Güney Kore'de dedi ki vergiyi düşük tutarsan niye olmasın? Öbür taraf dedi ki ben sana satayım, ben sana satayım. Ve ikili ticaret anlaşmasına girdiler. Bir nevi gümrük birliği gibi bir şey oldu. Vietnamlılar Korelilere, Koreliler de Vietnamlılara çok rahat bir şekilde mal satabilecekler. Çin ve Amerika'ya tabii ki de bağımlılar hala ama bir nebze yaraya merhem. Devam ediyoruz. Çin gümrük vergileri konusunda Trump yönetiminin saygılı bir tutum sergilemesi ve bir muhatap belirlemesi halinde görüşmelere açık olduğunu yeniledi. Çin karşı tarafla böyle hani biz de görüşmeye açığız, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyor ama Trump yönetimine haber saldığında Trump yönetimi laubali davranıyormuş arkadaşlar. İşte Trump'ın huyunu biliyorsunuz. Zelenski'ye yaptığını biliyorsunuz. Dengesiz adam. Yani onu yaptığını Çin'e yapamaz diyenler var. Ya o adam dengesiz. Ya yaparsa? Anladınız mı? Çin buradaki muhafazakar duruşunu duruyor. Yani biraz milliyetçi duruyor, dik duruyor. Bize diyor öyle böyle bir şey yapmayacaksınız. Adam gibi karşımızda efendi efendi giyeceksiniz takım elbisenizi, kravatınızı, oturacaksınız karşımda. Öyle bacak bacak üstüne atmak yok. Adam gibi konuşacağız. İki eşit başkan olarak. Böyle olursa görüşürüz diyor arkadaşlar. Ardından Beyaz Saray'da, ayrıca Beyaz Saray'da tutarlılık talep ederek de kabine üyelerinin açıklamalarını dizginlemesini ve görüşmelerde Tayvan ile yaptırımlar konusunu da ele alınmasını bekliyor. Bakın Çin, ben Trump'la görüşürken arka planda senatörler, işte bürokratlar çıkıp da medyaya Çin hakkında ileri geri böyle laubali laubali tuhaf tuhaf konuşmalar onlar da yapmayacak diyor. Çünkü sosyal medyaya bakıyoruz, başka taraflara bakıyoruz. Çin hakkında böyle küçümseyici, böyle tuhaf tuhaf şeyler paylaşıyor, mimler paylaşıyor Amerikalı yöneticiler tarafından. Bunlar da olmayacak diyor. Üstüne bir de Tayvan'ı soktu. Ulan Tayvan nereden çıktı? Vallahi gücü ele geçirince Çin, Amerika biraz böyle geri adım atıyormuş gibi yapınca araya da Tayvan'ı sıkıştırıverdi. Oldu, bitti. Bu arada arkadaşlar Hong Kong tarafı da Çin'in biliyorsunuz ki bir özerk, yarı özerk bir yeri.
Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilen tüm mallar için posta hizmetini de askıya almış. Ne o posta hizmeti? Temu arkadaşlar, AliExpress arkadaşlar. Bunlar Çin'e, Amerika'ya mal göndermemeye, kurye, kargo göndermemeye başlamışlar. Çin bu arada, hani Amerika biraz geri adım atıyormuş gibi duruyor da Çin nasıl kuyruğu dik tutuyor? Daha önce yapmış olduğu açıklamalara, hani Trump gelecek ve bize vergi koyacak, bize oylum oylum oyacak, haberiniz olsun deyip alttan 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 kendi esnafını, iş adamlarını desteklemişti ya Çin. Bu sayede ayakta duruyor ya. Ama artık bayağı bir Çin eli de zayıfladı. Çin belediyeleri, Çin yerel yönetimleri içeride işler bayağı bir sarpa sarmaya başlayınca dediler ki ellerimizde daha önce ele geçirdiğimiz için böyle şey olarak yasal olmayan yollarla ele geçirdiğimiz Bitcoin'leri satıyoruz diye de bir açıklamada bulundu Çin yerel yönetimleri ve bundan sonra Çinliler satıyor haberinden sonra da göstergeler baş aşağı düştü. Bitcoin'deki o aşağıya doğru kırmızı fitil, kırmızı mum yandı. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Yahu ne güzel gidiyorduk, şimdi niye kırmızı yandı diyenler son 5 dakikayı tekrar izleyebilirler. Bu arada Trump bu işi başımıza sardığından beri arkadaşlar, bu gümrük vergilerini çıkardığından beri altın %12.9 yükseldi sevgili, sevgili dostlar. Tek yükselen gümrük vergilerinde altın oldu. Gümüş 4.8 düştü. Bakın altın çıkmasına rağmen bu sefer gümüş çıkamadı. Normalde altın 1 çıkarken gümüş 2 çıkar. Gümüş atıyorum altın 1 düşerse gümüş 2 düşerdi. Daha çok düşerdi. Altın gümüş rasyosu da altın gümüşün beraber hareket etme etkinliği ilk defa Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bu kadar ayrıldı. Bunu gümüş için bir fırsat olarak belirleyen, düşünenler var. Arkadaşlar hani bir gün isterseniz tabii altın gümüş detaylı analiz yaparız. Ama genelde ben altın gümüş analizi yaptığım zaman oraları hızlı sarıyorsunuz. Dolayısıyla ben de yapmıyorum ama kendim altın gümüş piyasasıyla da ilgileniyorum bu arada. Siz ilgilenmiyorsunuz diye söylemiyorum. Gümüş için bir fırsat olduğu, ilk defa rasyonun bu kadar açık olduğunu, gümüşün altına karşı çok fazla değer kaybettiğini, buralardan gümüş alınabileceği yönünde laflar var. Gerekli analizi yapmadım. Yani sizler için yapmadım. Ardından Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksi de %4.8 düştü arkadaşlar.
S&P 500 bu vergi muhabbetinden beri baktığımızda %13.8 düştü. Nasdaq %17.5 düştü. Bitcoin arkadaşlar %16.7 düştü bu vergi muhabbeti çıktığından beri. Şimdi Nasdaq %17.5 düşerken Bitcoin'in %35, %40, belki de %50 düşmesi beklenirken, dediği tekrar ediyorum, Nasdaq 17 düşerken Bitcoin 16 düşmüş arkadaşlar. Bu da gene altın gümüş rasyosu gibi gene ilginç bir bilgi benden size. Evet arkadaşlar, ne olduğunu, dünden beri ne olduğunu anladığımızı farz ediyorum, düşünüyoruz. Şimdi gelelim ne yapmalıyız'a. Videonun başında da dedim, 4 saatlikte sevgili dostlar 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız müddetçe satmıyoruz. Üstünde miyiz? Şöyle yaklaştıralım. Üstündeyiz arkadaşlar. Altında iki tane kırmızı mum görmeden satmıyoruz. Şurası gibi olmadan satmıyoruz. Gelir çıkar, gelir çıkar, gelir çıkar. Şurada ümitsiz değiliz. Burada ümitsiz değiliz. Çıkma ihtimalimiz oldukça yüksek. Şu an üstündeyiz. Beklemedeyiz. Altında kalırsa arkamıza bakmadan kaçar gideriz. Şimdi 2 saatliği alalım. Şunları sildikten sonra sildik mi? Sildik. 2 saatliğe alalım. Nitekim 2 saatlikte de bayağı bir bakın şurada geri çekiliyor, topluyor. Geri çekildikten sonra da yeşili yakmış bulundayız. Geliyoruz buralara. Buralarda yine belki oyalanırız böyle ama burayı kırma eninde sonunda kıracağız gibi görülüyor. Ne olursa kırılır. Çin ve Amerika güzel güzel edepli edepli giyerler takım elbiselerini, karşılıklı otururlar, müzakere ederler, anlaşırlar. Tıpkı JP Morgan'ın dediği gibi o zaman bu anlaşma geldiğinde şu düşen kama formasyonu arkadaşlar kırılır ve güzel kamanın boyu kadar daha yukarılara doğru gideriz. Tıpkı şurada daha önce düşen kamanın boyu kadar gittiğimiz gibi. Anlaşılmayan bir şey yok. Umutluyuz. Elimizdeki malı satmıyoruz. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız müddetçe. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Uzun vadeci arkadaşlar zaten satmayın. Önümüzde güzel günler. Uzun vadeciler için hala aydınlık. Güzel günler hala çok yakında gelecek gibi görülüyor.